Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Artık Haziran ayına girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. O beklediğimiz büyük güncellemenin gelmesine sayılı günler kaldı. Neler gelecek, ne gibi yenilikler gelecek hepsini videomuzun içerisinde inceleyeceğiz. Yeni bir otobüs bekliyoruz. Nasıl bir otobüs gelir, hangi modelde bir otobüs gelir onu da inceleyeceğiz. Yani yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Şöyle bir yolcularımız binsin, yola çıkalım. Şu anda Adana otogarındayız ve Muğla'ya doğru bir yolculuğumuz olacak. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yolcularımız bir binsin. elli tane yolcumuz var. Hemen şöyle onaylayalım. Aracımızı çalıştıralım. Kapılarımızı haydi bakalım kapan. Haydi bakalım şöyle çıkalım. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Güzel bir beğeni gelirse e, yeni güncelleme sohbet videosunun ikinci e, versiyonunda gelecek arkadaşlar. Şöyle hızımızı da seksene sabitleyelim. E, elimiz kolumuz e, ağrımadan gidelim. Şöyle Adana'dan çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar geçen sene bu zamanlar e, yine yeni güncelleme sohbet videosu çekmiştim. Tam bir yıl olmuş. Yine e, böyle Adana'dan e, yolculuğa başlamıştık. E, güzel bir güncelleme gelmişti. Yani o orada da iki ay beklemiştik o güncellemede. on altı Haziran'da gelmişti. Şimdi bu güncellemenin gelmesine de artık e, sayılı günler kaldı. Çünkü Haziran ayına artık girdik. E, on beş Haziran'dan önce de gelebilir. on beş Haziran'dan sonra da gelebilir arkadaşlar. Öyle bir şey var. E, belki de bu, bu ayın sonuna doğru gelir. E, ama e, Temmuz'u falan bulacağını düşünmüyoruz. Yani bu ay içerisinde, Haziran ayı içerisinde e, güncellemenin geleceğini söyleyebiliriz. Otobüs ne oldu? seksene hızı sabitledik. Şu anda otobüs feryat ediyor. Hemen kapatalım hadi. Hah, rahat rahat git bakayım. Otobüsü seksene sabitledik. Yani patlayacak neredeyse. Şimdi neler bekliyoruz arkadaşlar? Yeni bir otobüs bekliyoruz. Bu otobüsün hangi modelde olduğunu e, tam olarak bilmiyoruz. Bir video paylaşmıştı Zux Games Instagram'dan. Hepimiz izledik ama hangi otobüsün olduğunu tam bilemiyoruz. E, tabi tahminler var. Dur sileceğimizi açalım. Bir dakika. Heh. Yağmurumuz da başladı. Şimdi e, hangi otobüsün olduğunu bilemiyoruz. Tabii sizin yorumlardan yazdığınız e, farklı farklı fikirler var. Travego e, on yedi olsun, başka otobüsler olsun. E, her şey e, olabilir. Hangi, her model olabilir arkadaşlar. Ama benim düşüncem şu ki güzel bir otobüs gelsin de modeli falan hiç fark etmez benim için. E, güzel bir otobüs gelecek zaten. E, gelsin güzel güzel oynayalım. Yani hiç sıkıntı değil. Hangi modelde geldiği, nasıl bir otobüs olduğu, e, markası falan onlar benim için hiç önemli değil. Otobüs gelsin, güzel bir otobüs gelsin, oynayalım. E, benim istediğim bu <laughs> arkadaşlar. Çoğunuz da bana katılıyorsunuz zaten yorumlarda. Şimdi e, bu güncellemede otobüsü beklediğimiz gibi başka yenilikler de gelecek. Bu yenilikler hangileri olacak? Şöyle hemen söyleyeyim arkadaşlar. Yeni otogarlar, yeni Türkiye otogarlarından bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle iki veya üç tane yeni Türkiye otogarı gelebilir. Zaten otogar yapımlarını Zux Games şöyle bir şey demişti. E, Play Store'da bir arkadaşımızın e, yorumuna şöyle bir şey yazmıştı. E, bir otogarın, yani bir Türkiye otogarı ya da başka ülkenin otogarının yapımı e, neredeyse bir ay buluyormuş arkadaşlar. Çok e, ciddi bir e, gün sayısı ama çok çok da zor bir iş. Özellikle birebir otogarların aynısını yapmak çok zor olduğu için arkadaşlar bir aylık bir süre bir otogara gidiyormuş. O yüzden e, iki otogar ben bekliyorum. İki yeni Türkiye otogarı bu güncellemede gelecektir. E, inşallah. Ondan sonra modifiye seçeneklerinde şöyle güzel bir yenilik bekliyorum. Mesela e, yeni korna seçenekleri, yeni lastik ve jant seçenekleri gibi. İç, iç aydınlatma gelmez arkadaşlar. Yani o kadar e, abartı bir iç aydınlatma olmaz. Yağmurumuz da kesildi. Şu şeyden de geçelim. Tamam. Burası hızlı geçiş mi? Tamamdır, hızlı geçiş. Şöyle hemen hızlı bir şekilde geçelim. Çarpmadan ha. Genelde buralara çarparım da arkadaşlar. E, modifiye seçeneklerinde böyle ufak bir değişim beklerim. Yeni e, kornalar falan güzel olur yani. Yeni kornaların gelmesi falan. Böyle bir şey bekliyorum modifiyede de. Ee, bir de yeni yollar bekliyoruz arkadaşlar. Yeni yolları e, geçen videoda da söylemiştim. Geçen e, yeni güncelleme sohbet videosunda da söylemiştim. Öyle abartı bir yol değişimi olmayacak arkadaşlar. Ufak e, bir yol değişimi olacak. O da her yerde olmayacak. Yani e, mesela burada çift şeritli bir yolumuz var. İleri gittiğimizde hani dağların arasından bir yol var ya, öyle farklı farklı e, yol çeşidinden bir tane veya iki tane gelir. Onu da bazı aralarda, yani uzun mesafelerde falan e, görebileceğimiz yollar olur. Öyle bir tarz e, yol değişimi olur. Tamirhanenin de önünden geçiyoruz. Tekerimiz falan da patlamadı. Yani o tarz bir yol değişimi olur. Öyle abartı e, bir yol e, değişimi olmaz arkadaşlar. İşte beklediğimiz bunlar. Başka neler gelebilir? Benim e, beklediğim yeni ülke haritalarından e, birkaç tane gelmesini bekliyorum. Yani çok, çok uzun zamandır e, diğer ülkelerle ilgili güncelleme gelmedi. Onlar da e, baya baya sıkıntıdalar. Bu arada sen e, bir şöyle bir geçsen, şu araçlara da bir güzel bir şey olsa arkadaşlar yani. E, bir güzel bir yapılandırma falan olsa. Şu anda bana yol vermemek için direniyorlar. Bak. Doblo sen bir çekil de şu aradan bir kayayım ya. Yok yok, bunlar bana yol vermez. Hadi bakayım. Şu aradan geçeceğim ama işte Doblo sıkıntı. Doblo yapma ya. Doblo da iyi hızlı gidiyor ha. Haydi bakayım. Ben nereden geçsem ki bunları? Zaten yine gişelere geldik. Yine para, yine para.
Hadi bakayım, yoksa şu aradan zorlayacağım. Ha işte böyle, aferin. Böyle yol verirler işte. Tamam, çok güzel. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yeni otobüs. Otobüs e, gelsin de nasıl gelirse gelsin o kafadayım ben. O düşüncedeyim. Bazılarınız da bana katılacaksınız kesin. Güzel bir otobüs gelsin de modeli falan fark etmez. Ee, yeni otogarlar, yeni ülke haritası falan bekliyoruz. Dediğim gibi e, diğer ülkelerle ilgili hiçbir güncelleme gelmedi. Uzun zamandır gelmiyor. E, onlar da sabırsızlıkla bekliyorlar. İlla ki bizimki gibi e, yeni haritalar, ülke harita. Hop! Çarptık ya. Heh, tamam. Sıkıntı yok. Onlar da bekliyorlar yani, e, yeni bir güncelleme gelsin de, e, yeni otogar gelsin de ülkelerinin. Onlar da bekliyorlar. O yüzden e, birkaç tane ülke haritası zaten bayağıdır bekleniyor. İnşallah gelecektir. Güzel bir güncelleme, dolu dolu bir güncelleme bekliyoruz. Dediğim gibi tarih on beş Haziran'dan önce de olabilir. Çünkü on beş Haziran e, çok e, söylenen bir gündü. Yani on beş Haziran'da gelecek falan diye baya baya kişi söyledi. on beş Haziran'dan önce de gelebilir. Birkaç gün önce de gelebilir. on beş Haziran'dan sonra da gelebilir. Haziran ayının son haftasına doğru da gelebilir. Yalnız Temmuz ayını ben bulacağını zannetmiyorum. Yani bu ay içerisinde veya bu ay sonunda yeni güncellemenin gelmesini bekliyoruz. İnşallah güzel bir güncelleme gelir. Dolu dolu bir güncelleme gelir. Oynarız. Bayağı sevdiğimiz bir oyun. Yani, e, oynamaya da devam ediyoruz. Güzel oyun, e, sarıyor. İnşallah güzel bir güncelleme ile de devam ederiz. Şöyle e, yolcular sizi e, ihmal ettim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle ikramımızı, klima, klimamızı falan açalım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Güzel bir şekilde bak, e, yüzde yüz memnuniyet çok iyi. Yemekte doksan altıya inmiş.
Afiyet olsun.
Sıkıntı yok. Yolcularla aramız çok iyi. Hadi bakalım devam edelim şöyle. Şu an neredeyiz? Kaç kilometre kalmış? yüz doksan kilometreden birkaç fazla, a, yüz doksan kilometreyi de indik.
Sağdan çıkın.
Güzel. Yalnız yakıtta bayağı bir sıkıntı var arkadaşlar. Yakıtımız yeter mi? Yeter. Kilometre çok acayip hızlı düştüğü için, e, kısa sürede, e, oraya varırız. Muğla otogarına da geldik. Bakalım yakıtımız bitti. E, yolculuğumuzu tamamlayabileceğiz mi? Şöyle bir, e, Muğla otogarına bakmak istiyorum arkadaşlar. Yine bir şu taraflara falan bakmamıştık. Şöyle bir, e, bayağı bir otogar. Şöyle bir her tarafına bir bakalım. Bak burada bir yer var.
Varış noktasına ulaştınız.
Üst tarafta bir yer var. Ee, tekrar bir üst kat daha var. Bayağı güzel aslında. Bak bu tarafta da yine, e, otopark gibi alan var. Hop. Bak ya, açılır zannettim, açılmadı. Güzel bir otogar. Bayağı büyük bir otogar.
Muğla Büyükşehir Belediyesi. Güzel. Otogar bayağı büyük. Çok da güzel bir otogar. Buralara bakmadıydık bak. Ee, bir içimde kaldı. Buraya bir bakmak istedim. Şuradan geçer miyiz? İnşallah burada açıktır yol. Tamam tamam, sıkıntı yok. Geldik. Yalnız e, biz habire dolanıyoruz da yakıtımız <laughs> bitti. En son yolda kalacağız. Onu istiyorum herhalde. Hop. Bak ya yine açılmadı. Yolcunun kahvesi döküldü. Olur mu böyle şey? Otobüs parçalandı. E, yolcu hala kahve derdinde. Şöyle bir de aşağı doğru iniyoruz. Bu şekilde. Zaten buraları görmüştük. Şuradan da bir dönüş yapalım o zaman. Dur. Şuradan devam edelim. Tamam. Buradan da bir şeyi dönelim. Otogara da tam bakmış olalım yani. E tamam. Bura zaten e, giriş. Şura neydi? Biz buradan dönmüştük. He, bura tamam tamam. Güzel, doğru. İki katlı bir otogar. Bura birinci kat, ikinci kat. Baya büyük yani. Güzel bir otogar. Hadi bakayım. Sen de açıl hadi. Dur yavaşlayalım da şu açılsın. Bak ya, açılır diye bekledim. Yalnız <laughs> yakıtımız iyi gitti. İyi gitti arkadaşlar. Yakıtımız iyi gitti. Yani son yüz doksan kilometre, yüz seksen kilometrelik yolu yakıtsız geliyoruz. Bir de otogarın baya baya dolandık. Ne oldu? Kesin yamuk girdik. Evet, yamuk girmişiz. Oo, üst taraftan da bayağı iyi oldu ha. Üst taraftan çok güzel oldu. Açı iyi. Bak camlı falan güzel bir otogar. Birebir aynısı. Yani şunları bile birebir aynısı yapmak gerçekten zor bir iş arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Gerçekten tebrik ediyorum. Süpersin kaptan. İşte usta şoför B. Helal olsun yolcular.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Şu açıdan bitirmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir açı çünkü. Ee, hah, yağmurumuz da yağdı. Çok güzel. Güzel bir yolculuk oldu arkadaşlar.
Esenlikler dileriz.
Şimdiden beğenilerinizi bekliyorum. Yeni güncelleme sohbetimizi yaptık. Dediğim gibi Haziran ayı geldi, artık güzel bir güncellemenin yakın bir zamanda geleceğini söyleyebiliriz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.